Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zeki. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte online kafa topunun hilesini göstereceğim arkadaşlar. Ama hile derken böyle programlı bir hile değil. Ekstra program istemiyor. Oyunun kendi bug'ı gibi bir şey. Sezona gidiyoruz. Sezon maça başla diyoruz. İlk önce tabii biraz paranız olmalı gerekiyor. Mesela ben efsaneye gireyim. Arkadaşlar bunda ilk önce size her zaman bot adam veriyor. Bakın 373. sırada. Bu rakibimiz bot şimdi. Bu rakibimiz bot. Bu oynamıyor bile. Ya oynuyor, gol atıyor ama çok kötü atıyor arkadaşlar. Yani bunu yenmemiz, yenilmemiz imkansız gibi bir şey. Böyle bir şey yazıyor ama saçma sapan. Evet, bir iki tane gol yiyoruz. Ama atmamız çok basit. Mesela gördüğünüz gibi özel güç falan kullanıyor ama kötü oynuyor. Ayrıca zaten dediğimiz gibi arkadaşlar bot bunlar. Bunları yenme imkanımız çok fazla. Ama işte çok fazla özel güç kullanıyorlar ve beni deli ediyor. Evet. 3-2 yaptık şimdi. Arkadaşlar artık bunun videosu çok çekildi. Herkes çünkü bunu gösteriyor. Ben de göstermek istedim. Herkes çekiyor, ben niye çekmeyeyim dedim. Şu an arkadaşlar nasıl iyi savunma yapıyor bilgisayar. Yalnız bakın arkadaşlar bot olduğuna kadar belli. Kalenin orada duruyor. Normalde hakem bizde durunca buzlandırma cezası veriyor. Sarı kart veriyor. Onda hiçbir şey vermiyor. Bakın verdi şimdi. Şimdi verecek. Evet, gol oldu. 4-3 şimdi. Gördüğünüz gibi bir anda kaldı. Arkadaşlar bunlara yenilmemeniz lazım tabii ki sizin. Böyle böyle arkadaşlar. Böyle yaparak 9000'lerde falan para kasabilirsiniz. Her maçtan 5000 6000 çıkartıyorsunuz. Evet, şimdi oyundan ayrılacak. Evet, şimdi oyundan çıktı. Aldık beleşe parayı. Gördüğünüz gibi paranın hepsi bize geldi. Şimdi arkadaşlar yapacağınız şey şu. Bir maçı yapıyorsunuz ya, sonra tekrar ardından hemen girerseniz olmuyor. Size gerçeğini veriyor. Yani gerçek oyuncu veriyor. Oyundan çıkacaksınız. Oyunu alt sekmelerden kaldıracaksınız. Ondan sonra kafa topuna gireceksiniz tekrardan. Oyunumuz açılıyor.
Evet. Şimdi tekrardan sezon diyoruz. Tekrar maça başla diyoruz. Tekrar efsaneye girelim. Kabul edelim. Şimdi yine bot gelecek arkadaşlar, izleyin. Bakın gördüğünüz gibi 200'lerde. Böyle hep 100 binden fazla sıralarda oluyorlar. Genellikle bunlar botlar. Şöyle bir klon kaleci yapalım. Sakın onları kullanmayın arkadaşlar. Boşu boşuna harcamayın. Botla yapıyorsunuz zaten. Böyle gol atmak çok kolay bunlara. Hemen bunu da yenelim. Sonra da videoyu bitirelim. Şöyle bunu da yenelim. Ama arkadaşlar bot falan diyorum, böyle oynamıyor, olduğu yerde durmazlık yapmıyor. Yine gol falan atıyor yani. Ama bilgisayar tamamen. Bir kişi böyle isimleri de saçma sapan. Bilgisayardan isimler. Bu karakteri birisi oynamıyor yani. Arkadaşlar online kafa topu da Türk yapımı en güzel oyunlardan bir tanesi. Yani Türklerin yaptığı Webtekno kanalının İzmo Bilişim'in yaptığı bir tane oyun. Herkes tarafından çok beğeniliyor ve oyun Türkçe olması, sonra Türklerin yapması bizim için çok iyi bir şey. Oyun Türkçe işte. Daha eğlenceli böyle Türklerle oynamak. Eğlenceli. Evet arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım. Kazanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 5 saniye kaldı ve 20'ye 6 yeniyorum. Bir saniye kaldı ve kazandık zaten. Bayağı fark açtım. Ben videoda olmayınca oyunu daha iyi oynuyorum. Arkadaşlar bu arada bana istek yollayabilirsiniz. Zeki Kaya X hesabım. Boş zamanım olursa bana istek yollayın. Belki maç yaparız. Evet arkadaşlar, o zaman bu güzel bir tane daha bug'u gösterdim oyunun. Oyunun bir hilesini gösterdim. Para kasmayı gösterdim. Ben önceki hesabımda, bundan önceki hesabımda Gareth Bale vardı bende. 50.000 biriktirmiştim böyle böyle. Arkadaşlar böyle üşenmeyin, yapın, arda arda yapın bunları. Bayağı bir para gelir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Bay bay.